Bu ne ya?
Kardeşim böyle bir şey yapmışlar. Ben de takvim.com.tr'den buldum.
Dünyanın en yakışıklı 100 erkeği 2020 listesi açıklandı.
<chuckles>
Türk oyuncuların da bulunduğu listede sürpriz isimler var. Dünyanın en yakışıklı 100
Wow.
Oo.
erkeği 2020 listesi açıklandı. 100 numara Charlie Hunnam.
Kimmiş onlar?
Bu mu şimdi 100 numara?
Evet, bir yorumla bakalım. Ben merak ediyorum senin zevkini.
İğrenç.
<chuckles>
Baba bir şey söyleyeceğim. Böyle bir fotoğraf ama bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bu adam nasıl 100. ya?
Ben var mıyım peki bu listede, ben var mıyım?
He.
Bizden biri var mı?
Onu göreceğiz, göreceğiz ileride.
Bunu kadın olanı yok mu ya?
Var ama sen kadın demedin.
Tamam ben erkek istiyorum da hani başkaları da kadınlara bakar diye dedim ya.
Hani 100.
Atayım mı onu da atayım mı?
buysa birinci kim acaba? Çok iddialı bir liste.
Ya direkt bire baksak ya ben çok merak ederim şimdi bunu.
Yok yok, Chris Pratt mesela.
Nereden bunda 4 tane Türk de var.
Chris Pratt mı daha yakışıklı, ben mi daha yakışıklıyım ya?
Chris abi.
Sen tabii ki kanka.
İki de Chris.
Bu Yeşil Fener'deki adam değil mi?
Mete kudurma Mete. Ben değil mi?
Mete Chris'le arasında bir
Teşekkürler.
Sen kanka sen.
Keanu Reeves mi daha yakışıklı peki, Batuhan mı?
şey olmuş herhalde.
Tabii ki de Kenny Williams.
Fırat abi. Fırat Albayım'ı geçemem.
Tabii ki sen kanka.
Fırat Albayım'ı geçemem.
Bu da Fırat Albayram'a benziyor ha. Keanu. Hocam bir şey söyleyeyim. Kento Yamazaki'ye birazcık buradan hani 97 birazcık ben de olurdum yani 97, anladın mı? Çok da yakışıklı gelmedi bana yani linç yenmeyeceksen.
Bu ne?
Bilmiyorum özel hastası var mı arkadaşın ama tanımıyorum da yani.
Kaç point almış?
Aa, Burak Tozkoparan diyor.
Yazıyor orada.
Burak Tozkoparan.
Evet.
Toski şey değil mi ya?
Tozkoparan bizim Serkanların semt.
Serkan'ın. <chuckles>
<chuckles> Ya.
Orlando Bloom. Herman Tomeras. Bu da fena.
Bak ya yani
Alden bak. Mesela bu çocuk Alden Richards mı daha yakışıklı, ben mi daha yakışıklıyım ya? Mantıken.
Alden Richards.
Ya orospu Mete sana göre hepsi 10 numara sana göre.
sen bir düştün buna Mete.
Kanka.
Sebastian. Söyle Sebastian. Gidenler bir gün döner mi Sebastian Stan?
O
92.
Ya 100 tanesine de bakacağım
91 as bayrakları.
Aa.
böyle.
Yok kanka 50'ye kadar bakacağım sonra yatarım diye düşünüyorum. <laughs> Amına koydum.
Allah ya.
Hızlı hızlı geçeceğim işte.
Ne oluyor lan?
91.
Ananı sikeyim, gaza geldim.
Ha şey, okey.
Tam Burak Tozkoparan'ı niye basmadı şerefsiz de burada 91'de Burak Özçivit'e bastın?
Aynen, sen niye Burak Özçivit'e bastın?
Onu sevmeyi derim.
Yan mı?
Ben tanımadığım için çok yükselmedim.
Bir dakika, Hugh Jackman. Can Yaman diyor lan 89'da.
Hak mı?
Ya siktir.
Adama
Ya harbiden ya.
Ah siktir oradan.
Oğlum durun ne diyorsunuz ya? Boş yapmayın.
Oğlum ne diyorsunuz oğlum? Can Yaman dünya listesi olduğu için bu. Dünyada da Can Yaman'ın çok fazla hastası var biliyorsunuz, İspanya'da falan.
Kavun gel bakayım arka odaya sen.
Geleyim kardeşim.
Son Tank MTP.
Hemen geliyorum.
Son Tank MTP.
Bu da listeye girmiş.
Bu bir şey.
87 Jason Momoa. Ben kendi tipimi söyleyeyim mi? Bak buradan bakıyorum.
Lan bu adamın adı Jason Momoa mıymış?
Kim Seon Ho.
Nasıl yani?
Evet.
Kim Seon. Mesela bunun neresi yakışıklı ya?
Kim? Harbiden ya.
Kanka çok boktan liste ya.
Zaten hepsi birbirine benziyor.
Oğlum nasıl boktan? Dünya çapında yapılmış bu. Estetik cerrah ne yap?
Oğlum Jason Momoa, bir dakika bir dakika. Jason Momoa Elraen'e benzemiyor mu lan hakikaten?
Yok.
Benziyor. Saç sakal benziyor yani.
Benziyor.
Yüz benzemese de çok fazla.
Kanka saçı sakalı benziyor sonuçta.
E kanka neresini benzetmek isterdin ki?
Yüz hatlarını falan benzetmek isterdim yani.
Allah Allah detay.
Yani Batuhan da saç sakal uzatınca şey mi diyeceğiz amına koyayım?
Neresini biliyor?
Jason Momoa kuramadım cümle.
Evet. Zaten öyle.
Momoa.
E zaten.
Ya siktir git ya.
Bak Francisco Lachowski. Sonu Ski ile biten zaten soyadları bu listede olur yani bence. Gerard Butler. Uras Kaygılaroğlu mu?
<chuckles>
Uraz mı?
<laughs> Yani ne yaşanıyor şu an ya?
Baban bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika. Ne kadar lan bu listeye girmek? Kaç para amına koyayım? Biz ben <laughs> Samet ortağım beni aldırsana şuraya amına koyayım.
Oğlum öyle diyorsun da bak.
İki taşlarımız olsun ya.
Ortam pahalıdır bura amına koyayım.
Oğlum Uraz Bey eskiden poğaça gibiydi. Bak şimdi ne kadar jilet olmuş, fit olmuş görüyor musun?
Ya yakışıklı tabii ki ama dünyanın en yakışıklı yüzüne bakıyoruz ya, o yüzden dedim yani.
Anladım.
Basura Pini var.
Gelmiş.
Varun Dhawan. Felix. İnşallah Batuhan seni bu arkadaş.
<laughs>
<laughs> Seni bu inşallah.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum bu ne ya?
Bu kız mı erkek mi la?
İnşallah seni bu Ankara'dayım ne.
Bu nedir ya?
<laughs> Seni o Bilkent'in kapısında inşallah bu dinlenir da senin bir. <laughs>
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bana niye yani bu insanlar monte edilmeye çalışılıyor?
Bu kim?
Ben gözümde canlandı, ben ona güldüm, kusura bakma
Takvim yazıyor adamın altında.
Bunun adı yok.
Batuhan.
Bu yok
Çocuğun
Yok artık.
takvim. <laughs>
Takvimmiş onun adı.
Brad Pitt nasıl 77 ya?
<chuckles>
Burada birinci kim amına koyayım o zaman ya?
Ama yaşlandı kanka, yaşlandı, yaşlandı.
Niye oğlum yani gayet
Daha var, daha Türk var burada.
Giulio Buriti, Kangi Daniel, Stephen Amell, Cristiano Ronaldo 70.
hala karizma.
sırada.
Oo, CR7.
Lan Türk değil oğlum.
Oğlum buna niye basıyorsun?
O hale bak.
<laughs> Bu da bizden, bas bas.
Dimash Kudayi Bergen.
Tabii tabii.
Baba bu Bergen bizim Bergen değil mi?
Dimash ne alaka ya?
Bergen mi?
<laughs> Bu nasıl 72.
<chuckles> Erkek.
sırada olabilir ya? Kim seçti oğlum bunu? Allah Allah.
Oğlum adamın bileği, parmakları falan ne kadar ince amına
Harbiden ya.
E benim bileğim parmaklarıma bak.
koyayım.
Aha Dean Winchester.
Göster bakayım.
Aynı pozu ver bakayım.
Bu ne amına yaratık.
Çağrı.
Aynı pozu versene bir Çağrı.
Aynen aynı pozu ver.
Aynı pozu ver bakayım bir.
Ama ciddi bir surat olması lazım böyle.
Ters yaptın. Hayır öbür türlü.
Öbür türlü, sağa doğru bak.
La, bir tarafa.
La öbür tarafa bak.
Ya diğer elinle tut, diğer elin.
Öbür tarafa ha.
Anana.
Aynen. Kafayı da şey yap.
Heh, heh, heh. Oluyordu o ananın dediğin kısımda yap. Devam et.
Yap. Evet. Gözlük aslında Batu gözlük takabilir ya.
Heh.
Bundan olmaz amına koyayım. Devam et. İn
Yok kanka yok.
<laughs> Olmaz olmaz.
aşağı, in aşağı.
Bu adam
Bir sike benzemedi.
İn aşağı in.
ya olmaz.
Vallahi bizi gibi benzemedi hakikaten.
İlk 1 milyona bile.
<laughs>
Yok lan ilk 1 milyonu zorlar.
Jensen Ackles.
Saving people, unthinking, family business.
İdris Elba. Enrico Gil.
İdris mi?
İdris Elba da Alba değil miydi oğlum?
İdris abi.
Elba ne ya?
Aa, Barış Arduç.
Oo bas.
Aha.
Bunu
Niye gelmedi?
Park Jimin.
Bassana oğlum.
Google sevmeyeyim.
Taraf tutuyormuş gibi oluyor.
Ya tamam dur amına koyayım ya. Park Jimin iyiymiş bak bu.
Nasıl yani?
Zinzao. Zinzao.
Nasıl değilse amına?
<laughs> Zinzao da iyiymiş Zinzao.
Elba'ymış lan.
Part Something. Bu da iyi. Park Hyung-sik.
Ne?
Güzel.
Ne?
Oğlum salak mısın? Öyle yazıyor amına koyayım.
<laughs> Parkuyum sik.
Michael Fassbender. Güzel. Lee Dong-lee. İyi. Bak iyi. Jake Gyllenhaal. E. İyi tuttuk.
Aha.
Aha geldi.
Kapı.
Bir dakika ses.
Vallahi
Batuhan bunun kızlı versiyonu var mı?
patladık.
Dur dur.
Yanındaki komşu sürekli bana tıklatıyor.
Patladık buraya kadar da.
Gugu. Ha Gugu.
Sus sus sus.
Dur.
Sus bir daha. Dur.
Siz duydunuz mu chat?
Hayır ne dedi?
Kanka bir sikim duyulmuyor şu an.
Oğlum siz niye sessiz konuşuyorsunuz?
Ne bileyim amına koyayım.
Dur dur bir şey diyor.
Kavga.
Doğuş doğuş.
Oğlum komşu kapıya geldi lan.
Yeni komşusu kız mı acaba?
Komşuları bunun merak edip yayınını izlemiyor mu acaba?
Ya verse bir linki verse uyutmayacak herifleri de işte.
Benim komşum yayıncı olsa sabah akşam onu izlerim amına koyayım.
Oğlum teke teke çağırdı lan.
Çağrı'yı sikerler teke tekte.
Çağrı alır oğlum her türlü. Her türlü alır.
Tamam başladı RP.
Dur geri dur.
Ne demek ya?
Aa.
Nasıl konuş?
Aha.
Ananı sikeyim.
Oy.
Ha sen.
Amına kodumun salağı faturayı yırttı RP uğruna.
Vururum seni ha. Seni döverim ha.
Salak.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Göte göbeğe bak. Evet.
He.
Ha, ne oldu?
Senin ben götünü sikeyim. Adam diyor ki Batuhan.
Ne diyor?
Ha.
<chuckles>
Sen galiba diyor Batuhan diye bir piç var diyor orada diyor. Onunla konuşuyorsun. <laughs> Allah belamı versin Batuhan dedi. Duydunuz mu arkadaşlar?
Yemin etsene.
Batuhan. Allah belamı versin dedim. Daha ötesi var mı?
<laughs>
Batuhan'la konuşuyorsun galiba diyor. Dedim Batuhan benim erkek arkadaşım. <laughs>
Hayırlı olsun.
Ha, onunla görüntülü konuşuyoruz dedim. O da kuduruk dedim birazcık o.
E şimdi ayar mı verdi sana?
Şimdi bana ayar vermedi ama haklı olarak diyor ki sabah 6'da işe gideceğim ben diyor.
Ben seni uyandırırım deseydin.
İçine benim.
Uyutmuyorum ki zaten.
Peki yeni komşu muymuş bu?
Yeni komşu. Uyutmuyorum ki zaten, nasıl uyandıracağım?
Sabah
Ha, sen deseydin sen
Kızmayın diyor.
6'da ne içine gidiyor?
hayırdır daha ilk günden hayırdır falan deseydin.
Ben de 30 yıldır buradayım deseydin ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben size sadece şunu söylüyorum. Biz boku yedik diyorum sadece. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Niye?
Oğlum.
Oğlum madem yan dairem boşaldı söylesene ben tutayım amına koyayım.
Oy güzel olur lan.
Ha, harbiden.
Salak tutacaktım madem baştan söyleseydin de sana söyleseydim orası boşaldı deseydim.
En azından ses derdi olmaz ya.
Sen bunu tutarsın anca.
Onu tutarım sana sokarım.
Salak bu daireye diyorum. Buranın üst katı da var. Oğlum ne kadar kötü niyetli bir insansın.
Helal olsun.
Buranın üst katı da var. Bu daireyi tutarsın anlamında dedim ya.
<chuckles>
<laughs> Hemen pislik peşinde. Oğlum ben şimdi o sesi nasıl yapacağım ya? Buradan böyle ne yapacağım? Şu tarafa doğru konuşayım o zaman. Selamünaleyküm. Adam
Odayı değil.
Aleykümselam.
Ya sabah 6'da işe gidecekmiş de bu da iş öyle bakarsan.
Aleykümselam.
Ha, ben de iş çalışırım da.
bu da işte sesi ben çıkartıyorum.
Sen ne dedin? Tamam abi mi dedin?
Yok dedim ki ben dedim deli serseri bir adam dedim.
Çağrı.
Beni dedim böyle atar yapma. <laughs>
Bir şey diyeceğim kanka.
Ha.
En azından taşınana kadar odanın bir tanesine kuramıyor musun setup'ı? Zaten klimayı çalıştırmıyorsun, değil mi?
Yani diğer oda daha yakın amına koyayım.
Mayo.
Yok diğer odada, diğer arada bir tane oda var.
Yakın mı?
Oraya da bir gör ama yani anladın mı? Oda demeye şahit lazım yani. Öyle bir oda oldu orası artık orası yani.
Ya olsun.
Nasıl bir oda yani?
Baba ses yalıtımın bir dakika, ses yalıtımı nereye yapabilirim ki?
Anlamadım.
Mutfak yani burası da artık anladın mı? Mutfağa mı yapayım ses yalıtımını?
Bu kadar oda da olmaz ya. Küçük oda olsa tamam yaparsın orayı.
Bence taşınmanın vakti geldi ya.
La vardır oğlum küçük odası ya.
Ömer abi komşu geldi ya. Yan komşu geldi.
Komşu komşu.
Yani adam da haklı yani şimdi anladın mı? Sabah erken işe gidecekse benim onu uyutmuyorsam ben.
Ama abi şimdi bu çocuk ne yapsın yani? Allah vergisi bir ses tonu var herifte de.
Benim var ya bir şey söyleyeyim mi? Benim yüzüm gülmedi ya bu ev konusunda hakikaten.
Katman House'un vakti geldi Çağrı.
Benim gerçekten bu ev konusunda yüzüm gülmedi ya.
Çağrı, komşularla bir content yapman yok mu peki?
Ne yapayım komşularla?
Yılbaşı partisi.
Vallahi orası buluruz.
<chuckles>
Bir gün yayına çağır. Öyle işte.
Konuşalım yani.
Biz de burada pohpohlayalım.
Getir buraya chat'le beraber.
Aynen chat pohpohlasın tamam mı?
Tanıştır yani. Biz aynen aynen kalp atarız falan.
Kemal'in bahçeye taşın yazmış bak.
<chuckles>
<laughs> Doğru.
Pisliğe bak.
Kulübesi yok mu el sana?
Bir kulübe ayarlarsın.
Kemal'in bahçeye.
İğrenç insansın, kötü insansın. Burada bu kalbi bugün kırıyorsun, yarın nasıl telafi edeceksiniz bakalım. İşte ben de böyle olduğumu geriliyorum anladım, anlatabiliyor muyum? Yani gerildiğim zaman da böyle oluyor.
Adamın ismini öğrendin mi? Instagram'da bulsaydım.
Ya ne yapacaksın, ne yapacaksın İstanbul'da? Sen bu erkek merakın ne ya?
Park Jin-kyung, Michael Hausman.
Mete de var.
Ben de dedim ki adama, biz dedim hani erkek bu yılın 2020'nin en iyi erkeklerine bakıyorduk dedim.
Ja Ceyhun.
O da dedi ki <laughs> link var mı dedi. <laughs> Siddharth Malhotra, Park Chan-yeol, Chris Wu'ya bak oğlum. Chris Wu
Chris Wu yok etmeye gelmiş belli.
yok eter.
O şeye benzemiş lan.
K-popçuların yarısını koymuşlar ya.
Ivan Quinjin.
Ne? Monsieur Kegri'ye benzemiş.
Abi VIP katmana bakabilir misin şu an?
A, Abbas.
Yok.
Hemen şu an mı bak?
Aa, 53 kimmiş lan?
Abbas.
Bak.
Çağrı Ergün Sik.
Peki bunu kim yaptı bunu?
Evet.
<laughs> Her gün sik. Her gün sik.
Bu ama böyle mi yapılır benim?
Gugu şimdi çalacaksın oğlum. Şimdi çal.
Ağza bak ya.
Benim bu benim. Çağrı Ergün Sik bizim öyleydi bizim soyadı. Sonra yanlış anlaşıldığı için değiştirmek zorunda kaldık. Çağrı Ergün'ü sikti bu. Onu ben itiraz ettim ondan sonra. Hakime. <laughs>
Neden tarafımın?
Tövbe estağfurullah ya. Ivan Quinjin, Amram Abbas, Choi Minho.
Pakistan.
Choi Minho'yu ben beğenmedim ya. 52'ye bu 53 yani bence şu anda.
Listenin yarısı Japon'du.
Aa, Justin Bieber 50. sırada. Ben çok merak ettim. Biri çok merak ettim.
O yukarıdaki 51. ne öyle? Kaç hangi ülkesi ne onun?
51.
Zambiya.
Karma mı yapmışlar onu?
Ya çok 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 bok bir liste ya.
Oğlum.
Kanka karma o karma.
Nasıl?
Karma gibi düşün. Anladın mı?
Kırma.
Kırma.
Charlie Cookson, Yuta Nakamoto, Tom Hiddleston, Robon, James Reid, Cole, Tiger Shroff, Luhan, Zac Efron.
Ayıp be kardeşim.
Bak bu iyi bak işte, anladın mı?
Wuhan mı?
Hangisi?
Yok.
Balon.
Zac Efron.
Zac Efron mu?
Balon.
Aynen. Yakışıklı çocuk.
Aha.
Buyun bakayım.
Çal. Bu.
Aa, 38'e bak.
Aa. Oo, kimi yerine koymuş?
Ha, Kerem Bürsin 38.
Bir dakika bir dakika. Ya belanızı sikeyim. Zaten çok ses yapamıyorum. Lütfen beni bir bastırtmayın ya. Bakın benim 38'de, benim normalde 38'de tasarlanılmışım. 38'de Kerem Bürsin var işte, anladın mı? Demek ki burası benim. Kerem Bürsin'i bir basamak yukarı alalım.
<chuckles>
Hansol Vernon Çive.
<chuckles>
Ruj rengini beğendim. James McAvoy.
Oo, bu adam nasıl?
Kim Myung-soo. Chris Pine. Kıvanç Tatlıtuğ.
Chris Pine.
Abo.
Oo.
Abo.
Oğlum 33 Kıvanç Tatlıtuğ'u ben ilk onda beklerdim bu arada.
Şey değilmiş ya.
Evet.
Var var. Türk var ilk onda.
Jackson Wong, Yang Yang. Aa kesin şey var.
Ya niye spoiler veriyorsun ya?
Burak, bir dakika bir dakika. Burak Özçivit'i gördük mü?
Ya evet, niye spoiler verdin?
Burak Özçivit'i gördük mü?
Gördük.
Spoiler vermiyor mu ya?
Gördük
Gördük ya.
Gördük.
gördük.
Çağatay'ı görmedik.
Bir dakika. Aa,
Çağatay'ı görmedik.
Hatay var.
Kesin, kesin o da vardır bu arada.
Çağatay Ulusoy. Aa, Çağatay Ulusoy olabilir.
Ama o 20'lerdedir ya.
Var o var.
Lucas mı?
Mete Zade olabilir.
<laughs>
Değil mi?
Evet, Mete Zade.
<chuckles>
<laughs>
2020'nin hamsileri.
Kim Jong-in.
<laughs>
Var mı lan acaba? Listeye bakayım mı?
Zayn Malik, Rain Man 21 nerede? Ha? Lee Taiwan, <laughs> David Beckham.
<chuckles>
Balon balon.
Iron Summerland.
Zayn Malik.
Bak bunu bak, bunun mesela hastası çoktur, anladın mı?
Kimin?
Gözleri güzel.
Ben
Bak bu 20
Zayn'ın mı?
Kıvanç daha iyidir diyorum bak.
numaran.
Ben net Kıvanç daha iyidir diyorum.
Aa, Kenan İmirzalıoğlu var oğlum.
Oo.
Doğru.
Aa, evet evet.
Çağatay Ulusoy 17. Çağatay Ulusoy.
Aa.
Ay belanı sikeyim senin artık. Lee Min Ho. Eun Ho. Chae Eun Ho. Robert Pattinson.
Ne kadar Japon var ya.
Aa.
Oğlum bu Koreli fetişini
Oğlum
Cedric, Cedric.
anlamadım ben.
geçen gün bir şey söyleyeyim mi?
Japon mu Kore mi ne o?
Kore.
Korelileri ama çok seven var ya.
Ya, bir dakika.
Kanka çok yani son yıllarda.
Irkçılık yapmayın pezevenkler. Şunu söylüyorum.
Irkçılık değil ya.
Geçen gün
Irkçılık mı yapıyoruz amına koyayım?
Tamam söyle konuş.
ben bir tane vampir dizisi vardı.
Evet.
Neydi lan vampir dizisinin ismi?
The Vampire Diaries.
Bella.
Dracula.
Vampire Diaries.
Oğlum yok lan, Alacakaranlık.
The Originals.
Vampir 3.
Twilight.
Merve'yi çağırayım soralım.
Twilight, Twilight.
Leyla ile Mecnun.
Tamam sen <chuckles> Merve'yi çağırırsın.
Twilight.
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 Alacakaranlık izledim. Alacakaranlık.
O dizi mi abi?
Laz Dracula.
Dizi değil de Nuri.
Film.
Adventure.
Dizi olsaydı izlenmez miydi?
<unintelligible>
Onu soruyorum yani.
Sümera'nın şifresi.
İzlenir de tabii canım.
Tabii canım ya.
Ha, ona göre, o yüzden öyle cevap ver yani. Suho.
Abim bir de böyle teşekkür edim dedim.
Neye gülüyorsun Mete, ne oldu?
Onur'cum çok sağ ol. Eyvallah. Onur'un da doğum günüymüş. Mutlu yıllar Onur'cum. Young Yido, Man, Tom Cruise. İyi bak.
Bir tane Koreli koymuşlar buraya.
Tapon. Oğlum sus, sikeceğim şimdi, Koreli Koreli deyip durma. Sikmeyeyim ben hani senin ha. Ne yapsın? Sefa koyayım koysaydı senin amına koyayım oraya. Allah Allah. İpneye bak ya. Tom Cruise.
Tom Cruise.
<laughs> İpnenin sistemine bak amına koyayım.
Şimdi o Koreli Tom Cruise'dan daha mı yakışıklıymış?
Kim Seok-jin.
Kanka yani Kore metası var, yapacak bir şey yok.
Kim Seok-jin. Kim Seok-jin.
Hiç sakallı Koreli var mı lan acaba?
Var.
<laughs> Ya ben var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bu ipneler beni banlatır ya bunlar. Ben sana söyleyeyim ya.
İn hadi aşağı in, in. Harry Styles bu arada kimse kusura bakmasın büyük bir balondur.
Aa. Siktir lan.
Sen bir dakika sen
Haberiniz olsun. Teşekkürler.
Batuhan düşman abi. Hater.
sen
Batuhan.
Sen bir dakika, bir dakika, bir
One Direction hater'ı.
gerçekten One Direction
dakika, bir dakika.
What makes you the
hater'ısın.
Bir dakika.
beautiful?
Sessizlik lütfen. Bu Batuhan, sen ortaokuldayken tahtaya Harry Styles kalp Batuhan Menete çizmiyor muydun?
Evet tamam.
Piç.
Ben bunu ibneliğine yaramazlara yazıyordum.
Evet, Sehun. Aa, Leonardo DiCaprio varmış oğlum. 2020 değil mi? All time.
Oo.
Evet ya.
Ama Johnny Depp de burada 5.
Aa, Johnny Depp.
olmaz.
Johnny Depp.
Aa, Arnold. <laughs> Chris Hemsworth. <laughs> Benzemiyor mu oğlum Arnold'da?
<chuckles>
Hakikaten benziyor.
Şakur Şaruk
Oğlum o kim lan? 3 numara.
Şahrukh Khan.
Onunla bir oku
Şahrukh
Şahrukh Khan.
bakayım.
Şahrukh Khan.
Baba ben okuyayım mı Allah aşkına ya?
Amir Khan daha yakışıklı bundan
Oku kanka.
Kim Dae-jung.
ama.
Kim Dae-jung.
Bir kimmiş? Şimdi iki tane iki yapmışlar.
Koreli mi?
Aa, Zinzan.
Xin Zhao işte 1.
Bu listeyi kim yapmış oğlum?
Bu mu ya? Bir numara gerçekten bu mu?
Listeyi yapanın harbiden yani var ya.
Bu nasıl 1 numara?
Şu an bir dakika. Şu an karşınızda oturan ve size bu soruyu soran kişinin boyunun uzunluğu kaç santimetredir?
Bu nasıl soru ya?
201.
Kenan İmirzalıoğlu'nun, evet ben sana söyleyeyim.
Oğlum Kenan İmirzalıoğlu'nun oğlunu da buraya koymuşlar.
Kenan İmirzalıoğlu 1.91'dir.
201'dir.
1.91'dir.
201 değil, 1.90.
1.81.
Uzun oğlum adam 1.91.
Aynen C.
Uzun uzun kanka bu adam.
C C.
C evet. Konu bir anda buraya geçti.
Buna evet, buraya nasıl geldik biz?
Ne?
<chuckles> Yani nasıl düştük amına koyayım?
Buraya nasıl bağlandık şimdi biz? 1 milyon mu almış?
Çağrı.
Arkadaşlar dur. Dur kapat kapat. Kapat lan.
Çağrı dur dur. Bunu mu izleyeceğiz?
Heh.